Eczacı darda, hasta zorda.
Eczanelerimiz bu koşullarda ayakta kalamaz. Acil önlemler alınmazsa eczane iflasları an meselesidir.
İflasın eşiğindeyiz dediler, protesto için bir araya geldiler.
Eczacılar beyaz önlüklerini giydiler, ellerine pankartlarını aldılar, dillerinde sloganlarla İl Sağlık Müdürlüğü önünde toplandılar. İlaç fiyat kararnamesinin değişmesini istediler.
İlaç fiyat kararnamesi adını verdiğimiz ilacın fiyatını ve ilacın sistematiğini belirleyen formül iflas etmiştir. Bu iflasın neticesinde de artık eczanelerimiz dardadır.
İlaç fiyatlandırmasında her yıl Şubat ayı ortasında kur güncellemesi yapılıyor. Güncelleme öncesi eczacılar eylemdeydi. İlaç sıkıntısını dile getirdiler. Fiyatlandırma politikasına karşı çıktılar.
İlaçların fiyatları arttıkça biz zarar eder duruma geldik ve ilaç yoklarıyla karşı karşıyayız. Hastalar zor durumda, biz çok zor durumdayız.
En büyük sıkıntı da ilaçların piyasada olmaması ya da var olan bazı kritik ilaçların da piyasadan artık çekilmeye başlaması.
İlaç firmalarının sabit kur ile gerçek kur arasındaki farkın giderek açılması sonucu Türkiye pazarından çekilmeye başlaması hastaların ilaç bulamamasına neden olmaktadır.
Eczacılar S G K cirosunun baz alınacağı yeni modele geçilmesini talep ediyor.
İstediğimiz şey dünya standartlarında üretilen yeni ilaçlara ulaşabilecek standartlarda S G K geri ödeme sistemi.
Gerçekten çok zor durumdayız. Yani e, kiralar aldı başını gitti. Yani artık var ya, personel istihdam edemez duruma geldik yani.
Acil ve ivedi taleplerimiz: İlaç fiyat kararnamesinin öncelikle günün ekonomik koşullarına uygun olarak ve enflasyon oranlarına göre güncellenmesi.
Taleplerini dile getiren eczacılar aksi durumda iş bırakma eylemi yapılacağını duyurdu.